Oyun Yıldızı'ndan herkese selamlar arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Mantis ile bir mağlubiyet yaşamıştık. Tekrar Mantis oynamak istiyorum. Bunları almayacağım. Şu, şu, şunu da almıyoruz. Bu, bu ve bu. 90'a tamamladık. Genel zorluk oluşturan, hani özel bir şey vermeyen kısımları aldım. Öyle söyleyeyim. Hani çok bana ciddi bir etkisi yok. Bakalım güzel bir şey çıkarsa. Kedi. Kedi de fena değil. Bence şu ikisini alalım. İkisi de fena olmayan kartlar. Hasar gel. Süpersin. Hemen Mantis hasarımızı veriyoruz. Risk alıp da ikinciye bassam mı acaba? Ama sonra şimdi yanar falan. Çekileceğim ya. Uğraşmak istemiyorum seninle. Seninle uğraşmak istemiyorum. Şimdi burada arkadaşlar görüyorsunuz değil mi şansı? İki tane şu karttan var. İkisi de oyunun başında geliyor. Zaten destemde altı üstü kaç tane kart var? Yani nerede dandik kart var, oynayamayacağım kart var. Oyun geliyor bana onu veriyor ya. Ya ne istiyorsun? Nasıl, hiç hasar vermeyeyim mi ben ya? Ha, ben hiç hasar vermeyeyim mi? Ne istiyorsun anlamadım ki. Yani ben bu kartla hiçbir şey yapamam. Adama saldıramam ki yani. Ne yapabilirim? Yani oyun öyle bir saçmalıyor ki bazen. Son kart. Hasar verebilen tek bir kartım var. Onu da sağ olsun oyunun sonuna saklıyor oyun. Yani böyle bir saçmalık ya. Oyun diyor ki yani sen ne yaparsan yap ben sana kaybettirmek istiyorsam kaybedeceksin. Ya tamam güzel oyun seviyorum ediyorum da yani arada da saçmalıyor böyle. Şimdi senden aldım bir tane daha almak da istemiyorum ya. Bir değiştir bakayım. Hadi güzel bir şey gel. Çok iyi değil ama. Senin özelliğini sana versek var ya acayip iş yaparsın ha. Hem iki kemiksin hem seni kurban ederiz. Ama şu an elimde özellik aktarmam gereken başka adamlar var.
Mesela kim? Mantisi kurban etmek değil, ölümsüzlük vermek olabilir. Kediye sana onu yapabiliriz veya kurda onu yaparız. Bence bunun özelliğini kediye aktaralım. Ya bu elma özelliğini kediye aktarsam her özellik öyle olur. Aynen arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağım. Bu daha mantıklı. Oyuna her koyacağım adam kediyi kullanarak iki fazla canla gelecek. Buradan ateşe girince posta giriyoruz. Büyük ihtimal can verecek. O yüzden girmeyeceğim. Sağdan gidip yine özellik aktarmaya geleceğim. Elimdeki kartları daha da azaltmayı düşünüyorum. Şimdi diğer tarafa gireceğiz. Elimize gereksiz bir tane post verecek. Hiçbir gereği yok. Oyunu hızlıca bitir şöyle. Şuradan devam ediyoruz. Güzel bir şey gel. Sen değil tabii ki. Kemik özelliğin. Seni aslında var ya kediye koysaydık da olurdu ha. Sonuçta öldü sayılıyordun. Yani kurban etmiş olacaktım. Ölmüş sayılacaktın. Aslında sen de olurdun var ya. Güzel bir şey gel. Gelmedi. Ne yapsak? Hadi kurbağa gel. Şuradan solda da ateş var da. Neyse şuradan devam edelim. Kurbağayı koyarız. Oradan hani yan tarafına geçer. Öyle yapalım. Ya da kurbağayı buna eklesem bir anlamı yok. Sen bunu kurbağaya ekle. Şimdi kedi geldi. Tamam, şunu alıyoruz. Şöyle kediye koyalım. Sonra kurbağanın canını da şöyle arttırmış olurum. Böyle ikisi beraber vurmaya başlasınlar. Mantis gelene kadar bunlar idare eder. Kediye kemiği yok özelliğini koyabilirdik ya dedim ya. Jeton biraz geç düştü. Bakın mantisin canı bir tane daha arttı. Çünkü kedinin canı bir. Kediye bir de can verirsek şeyde kampta falan süper olur. Sağdan gideceğim arkadaşlar. Buraya girmek istemiyorum. Şurada bir kemik kartı arayacağım. Bakalım çıkacak mı? Güzel bir şey. Yine bizim kurdumuz geldi. Çantamız dolu muydu? Değilmiş. Sen gel. Makas sen gel.
Ne gelirsen gel, kullanacak adamım var. Derken hasar geldi. Hemen Mantis'e verelim. Risk almıyoruz tabii ki. Sadece Mantis'e bir ölümsüzlük ihtiyacımız var. Keçi çıksa keçi alacağım. Saklayacağız ama gelmiyor keçi. Abi Mantis gel ya. Yine şu iki kart geldi. Mantis gelmedi. Şöyle bir saldıralım. Sincap sen gel. Mantis neredesin Mantis? Şunların hasarıyla beraber bitiyor ya arkadaşlar. Böyle bitsin. Şu an fazla kart sürmek istemiyorum oyuna. Sıkıntı yaşayacağız çünkü. Zaten şu an bir miktar yaşıyoruz. Şimdi kedi geldi. Tamam mı? Şunu kurban edip kediyi aldım. Sonra sen şöyle gel. Şu an biraz sıkıntılı işler olacak. Onu söyleyeyim. 4 tanesini birden aktif, 3 tanesini birden aktifleştirdim. Mantis. Gel ve oyunu bitir. Güle güle. Öyle saklanırsanız ben vururken öyle kaybedersin. Ouroboros geldi. Süper. Ouroboros'a otomatikman sahaya inme özelliğini vermek lazım. Hemen ikinci haritamızdan devam ediyoruz. Mantis kopyalayabilirim. Çantaya girmek istemiyorum. Bir sınamaya girelim. Sonrasına bakarız. Hemen bakalım. 3'e 1. 1'e 2, 1'e 2, 1'e 1. Yani çok iyi şeylerimiz yok. Mühür durumumuz nasıl? Mühür 4, 4 kan.
3 mühür. 3 mühür olsun. 1, 2, 3. Tamam. Doğru. Şimdi o desteden istediğim kartı veriyorsun. Bir tane de tavşan kartı veriyorsun. Güzel. Sevdim seni. Sen otomatikman sağa iniyorsun ama düşman saldırırken saklanıyorsun. Çok bir anlamın yok. Bir de zaten hasar veremiyorsun. Özelliklerin güzel ama. Sen özelliklerin fena değil ama 3 kurban fazla. Güzel bir kart geldi. Şimdi arkadaşlar burada aynı kartları birleştirme. Sağ tarafta ateşimiz falan var. Yani bence sağdan gitmek daha mantıklı. Elimizde hangi kartı kopyalasak? Mantis kopyalanabilir. Kedi var, kurbağa var. Ouroboros kopyalanmaz. Şu kart bile kopyalanır ya. Arı kartı var ya. Bence bu da fena değil. Neyse Mantis'i kopyalatmaya çalışacağım. Çünkü ölümsüzlük veremedik Mantis'e. Hasarını düşürme. Heh, aferin. Şöyle ol ya. Hatırlıyorsunuz bir önceki oyunda arkadaşlar. Bırak şeyi iki kere hasarını düşürmüştü. İki kere kopyalamıştık aynı kartı. Ona rağmen iki kere hasar düşürmüştü. Hatırlarsanız. Sen bana iki vuracaksın. Ben de seni indireceğim. Keşke ortaya koysaydım. En azından yandakilere bir faydası olurdu. Evet Mantis, sen geliyorsun ve oyunu bitiriyorsun. Hadi bakalım. Bitiremedi. Şu an bitti zaten oyun. Biraz gereksiz uzatıyorum. İyi değil. Yani pek benim şu anki desteme uygun değil. O açıdan dedim. Şimdi arkadaşlar kart birleştirme de olabilir. Ateş de olabilir. Şimdi burada iki ihtimal var. Ya buradan gireceğiz ya buradan. Şurada kart silme de var. Biz kart birleştirme kısmında nelerimiz var? Çok iyi şeylerimiz yok. Şunların sayısını azaltabilirdim ama ateş daha önemli. Ya kediye vereceğiz. Can gelirse, hasar gelirse de mantis olabilir. Başka biri olabilir. Kediye hasar iş yapabilir.
Üçlük olan Mantis'te 4 yapabilirim. Üçlük olan Mantis 4 yapalım ya. İleride kart silme falan bir şeyler var. Oradan da bizim adamlardan birini işte feda edeceğiz. Olacak, bitecek. Şimdi arkadaşlar şunu alalım. Şu kedimizi şöyle koyalım. Sonra sen gel. Sonra sen de gel aslanım. İki tane kurban gerekiyor değil mi? Tamam, sen şöyle gel. Şöyle başla. Oyunu hemen de bitirmek istemiyorum. O yüzden şeyi bir iki defa öldürelim. Ouroboros. Ouroboros sen tekrar gel abi. Şimdi Mantis'im sen gel abi. Tamamdır. Şimdi Solucan sen gel şöyle. Devam et. Adam artık pes etti ya. Neyse gel bari hadi. Dedim devamını getirir dedim de olmadı. Seni aslında kurban edip tekrar oyuna sürebilirdim ya. O aklıma gelmedi. Sıkıntı yok. Seni yine geliştiririz. 6 can. 2 aynı tür 4 kan. 6 can olsun. Hadi. Gelmedi. Gelmedi, gelmedi. İleride kart kopyalama, kart birleştirme var. Birleştirme. Birleştirmede birleşebilecek bir şeylerimiz var mı? Arı kovanı. Şu kovanların ikisini birleştirebilirim. Tamam, o zaman sizin birinizi feda edeyim ben. Birleştirmede de sizi birleştiririz. Oradan yürür gideriz. Şurada Ouroboros'u birkaç defa bir geliştirmiş olalım bu sefer. Diyeceğim ama şöyle başlayalım bakalım. Ouroboros gelene kadar biraz sabredelim.
Ne yapsak? Kurbağa sen de buradasın. Şöyle bir devam edeyim bakayım. Ondan sonra sen gel abi. Tamam mı? Beni uğraştırma sen. Şöyle. İki kere vurduk ya zaten adamda hal kalmadı. 5-5 vurursak öyle olur. Ouroboros'u geliştiremedik. Kemikli bir şey al. Hemen arı kartlarını birleştireceğim. Mantisler değil tabii ki, arı kartları. 4 can iyi oldu. Şimdi senin özelliğini birine aktaralım. Uçma özelliğin var. Bir anlamı yok. Mantis'in sizin özelliğiniz var. Bir anlamı yok. Senin özelliğini oyuna sık sık sürebildiğin biri olsun. Sana gerek yok. Yani kim olabilir? Seni de kullanmam. Kemikli olan arkadaş yani sen olabilirsin. Sen de karadan vuruyorsun. Mantis olsun ya. Evet arkadaşlar, şunu aldım. Hemen mantis tanesini şöyle koyuyoruz oyuna. Ve direkt bitirelim ya. Hiç uğraşmaya gerek yok. Tabii bir vuruşu daha var. Gönder gelsin. Sıkıntı yok. Mantis bir tane daha var. Başka güzel kartlarımız da var. Şimdi sen gel şöyle. Kedi sen buraya gel. Tamam mı? Ondan sonra şöyle devam et bakalım. Ya biraz Ouroboros'u da kasmak istiyorum. O yüzden acele etmedim. Ouroboros'u aldık sonunda.
Şimdi Ouroboros, seni kimle beraber kullanalım? Tavşanla beraber seni kullanayım. Şöyle. Devam et. Devam et. Hemen al şunu. Şöyle de devam edelim bakalım. Şimdi burada bunu kurban edip, tamam mı? Bence hiç kasmaya gerek yok. Ben seni kurban edeyim abi. Boğa kurbağası, sen gel şunu kurban et. Sonra Ouroboros 2 kurban ver. Şunu al. Sonra Mantis için şunu kurban et. Sonra 2 kurban ver. Al şunu. Daha başka kurban edebileceğim biri yok. Sen de şöyle gel abi. Ve bitir hadi oyunu. Tabii şu an bitti mi? Bitti. Az da olsa geliştirmiş olduk Ouroboros'u. Hatırlamayanlar için tekrar söylemiş olayım arkadaşlar. Ouroboros ölüp de sahaya tekrar geldikten sonra kalıcı olarak hasar ve canı birer sayı artıyor. Ouroboros'un olayı bu. Evet, boss savaşına geldik. Yok, ikinci haritayı bitirdim, pardon. Daha bir harita daha olduğunu unuttum. Arkadaşlar tam burada bırakalım. Beğendiyseniz beğeni ve yorum yapmayı, yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.